Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbine sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Efendimiz alemlere safa Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, onun âl ve eshabına sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün inşallah Nasr suresini işleyeceğiz. Nasr yardım demektir. Kıymetli kardeşlerim, bu Sure-i Celile 114. sırada nazil olmuştur. Kur'an'da 110. sırada tertip itibariyle ama iniş sırası 114. Sure-i Celile'dir. Medine döneminde inmiştir ve tam sure olarak indirilen son Sure-i Celile'dir. Bu Sure-i Celile'nin ne zaman indiğiyle alakalı ihtilaf vardır. Bu surenin Mekke'nin fethinden 2 yıl önceki Huneyn Savaşı'ndan sonra indiğini söyleyenler var. Mekke'nin fethinden hemen önce fetih yılında indiğini söyleyenler var. Bir de veda haccı sırasında Mina'da indiğini söyleyenler vardır. Bunlardan bir tanesi Allame Zemahşeri Hazretleri'dir. Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma Efendimiz bu Sure-i Celile teşrik günlerinin ortasında Mina'da inmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu surenin ümmetine bir veda olduğunu anlamış ve bu sadette veda hutbesini irat buyurmuşlardır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bu sebeple bu Sure-i Celile'ye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Dar-ı Beka'ya irtihaline işaret olduğu için Suretü Tevdi' yani Veda Suresi de denilmiştir.
Bu sure-i celile indiğinde tabi Allah'ın yardımı, fetih geliyor ve Müslümanlar akın akın İslam'a girmesi müjdeleniyor. Bundan dolayı Hz. Ebu Bekir ile Hz. Ömer Efendimiz gibi bir takım sahabe efendilerimiz radıyallahu anhüm seviniyorlar. Başarıya, zafere, nusrete sevinilmez mi? Seviniyorlar. Ama Abdullah İbni Abbas Efendimizin babası Hazreti Abbas, Peygamberimizin amcası, ağlıyor, iki gözü iki çeşme. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, ma yubkike ya ammi, seni ağlatan nedir amca dediğinde Hazreti Abbas Efendimiz nu'iyet ileyke nefsük, ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, ölüm haberini veriyorsun buyuruyor. Çünkü en-ne'i demek Arapçada bir ölüm ilanı demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun üzerine herkese ammi, evet amca benim de düşüncem bu şekildedir diyor. Kıymetli kardeşlerim, bu sureden sonra Maide suresinin 3. ayeti nazil oluyor. Peygamberimizin vefatına 80 gün kala takribi. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dine. Sizin üzerinize nimetimi tamamladım ve din olarak size İslam'a razı oldum buyurarak Allah Celle Celaluhu bu ayeti indiriyor. Daha sonrasında vefatına 50 gün kala falan Tevbe suresinin son ayetleri 128-129. Ayeti celileler nazil oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına 21 gün kala da Bakara suresi 281. ayeti cellesi nazil oluyor. Peki bu surenin konuları nelerdir? Allah Celle Celaluhu bu surede yakında İslam'ın başarıya erişeceği, Müslümanların başarıyı elde edeceği ve başta Mekke olmak üzere pek çok fetihlerin, fütuhatın olacağı müjdeleniyor. Yine yakın zamanda insanların akın akın İslam'a gireceği müjdeleniyor ve bu fetihler, bu zaferler, bu başarı elde edilince yalnızca ve yalnızca Allah'ı tesbih etmek, ona hamd etmek, istiğfarda bulunmak ve bu nimetlere şükredilmesi emrediliyor. Kıymetli kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismi şerifiyle. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı geldiğinde ve fetih gerçekleştiğinde. Burada önce Allah'ın yardımı, sonra fetih var. Allah'ın yardımı olmadığı zaman hiçbir başarı elde edilemez. Allah Celle Celaluhu'nun başta peygamberimize, bütün peygamberlere öğrettiği bir şey var. وَمَا تَوْفِيقِي اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim başarım ancak ve ancak Allah'ın muvaffak kılması iledir. Onun için her başarı Allah'a aittir. Allah'ın müyesser kılmasıyladır.
Allah'ın yardımı ne ile celbedilir? Bu da Allah'ın dinine yardım edilmesi gerektiğini anlıyoruz. Muhammed Suresi 7. ayeti celleye baktığımız zaman Ya eyyühellezine amenu in tensurullâhe yensurkum. Ey iman edenler, siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve yusebbit akdâmeküm, ayağınızı sırat-ı müstakim üzere sabit bir kadem eyler. Kıymetli kardeşlerim, yine Ali İmran Suresi 160. ayetinde Rabbimiz in yansurkumullahu fela galibe lekum. Eğer Allah size yardım ederse size galip gelecek olan yoktur. Ancak Allah sizi yardımsız bırakırsa ondan başka size yardım edecek de yoktur. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Öyleyse müminler sadece ve sadece Allah'a güvensinler, Allah'a dayansınlar. İslam yücedir, hep yücelmeye ve yükselmeye namzettir. İslam'ın hedefi yeryüzünde bütün bir insanlığın huzurunu, felahını sağlamak, bütün insanlığı kurtarmak ve yeryüzünde sadece Allah'a kulluk edilmesini ve sadece Allah'ın adının yücelmesini sağlamaktır. Yani nizam-ı alemdir. Yeryüzünde ilahi kelimetullah'tır. Allah'ın adının yücelmesidir İslam'ın hedefi. Bu sebeple yeryüzünde küfür ve tuğyanın tesirini kırmak ve sulh ve selameti, düzen ve dengeyi gerçekleştirebilmek için Allah Celle Celaluhu bize cihadı emreder. İslam bize cihadı emreder. Kıymetli kardeşlerim, müminler Mekke döneminde fakirdiler, güçsüzdüler ve kafirlerin, müşriklerin kendilerine yapmış oldukları zulümlere karşılık verecek, mukavemet edecek durumda değillerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam defaatle insanları İslam'a çağırmış, ancak onlar Peygamberimize icabet etmediği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi üzmüşlerdir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a normalde Muhammedül Emin dedikleri halde din konusunda onun yalan söylediğini, mecnun olduğunu, meczup olduğunu ve şair olduğunu ifade etmişlerdir. Fakat Medine dönemine geldiğimizde Müslümanlar güçleniyor ve Allah'ın inayetiyle kendilerine haksızlık eden o müşriklere, kafirlere karşı başarı elde ediyorlar ve fetihler gerçekleşiyor. Bu durum Arapların İslam'a girmesinde büyük etken oldu. Şöyle ki Arap kabileleri Mekke'nin fethinden sonra özellikle akın akın savaşmaksızın İslam'a girdiler, İslam'a geldiler. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den hicret eder iken Sevir mağarasına sığındığında yanında sadece ve sadece en sadık dostu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz vardı. Şimdi Mekke'yi fethe gidiyor ve yanında on binlerce sahabi var. 10-12 bin civarında sahabi olduğu söyleniyor. İşte bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun şahsında bütün müminlere Allah'ın kendilerine bahşetmiş olduğu bu nimetlerden dolayı Allah'ı hamd ile tesbih etmeleri, istiğfarda bulunmaları ve bu nimetlere şükretmeleri emredilerek فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا buyuruluyor. Öyleyse bunca nimete rağmen Allah sana bunca nimeti bahşettiği için sen de Rabbini hamd ile tesbih et ve bağışlanmanı talep et. Şüphesiz ki Allah tevbeleri çokça kabul edendir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere tüm peygamberler masumdur. Günahlardan Cenab-ı Hak onları uzak tutmuştur. Allah Resulü günahlardan masum olduğuna göre burada vestağfir, Allah'tan af dile ifadesi neyi ifade eder? Bunu anlamaya çalışalım. Birincisi, Peygamberimizin af dilemesinin istenmesi şundan dolayıdır. Ümmeti için af dilemesi. İkincisi de Peygamberimiz her ne kadar masum olsa da Allah'tan af dilemek kullukta kemalin, kemalatın, olgunluğun bir göstergesi olduğu için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın lütuf ve inayetine her zaman muhtaç olduğunu ve kendi ibadetlerine güvenmeyip onlarda bir mükemmellik görmeyip sadece ve sadece Allah'a yönelmesi gerektiğini bu sure-i celile telkin etmiş oluyor. Kıymetli kardeşlerim, tüm zaferler ve başarılar Allah'a aittir. Allah'ın yardımı iledir dedik. Elde edilen her fetih, kazanılan her başarı ve zafer Allah munhasıran Cenab-ı Hakk'ın nusret, inayet ve kudretiyledir, yardımı iledir. Milletleri yücelten de alçaltan da Allah'tır, Rabbül Alemin'dir. Savaşlarda zafer kapısını aralayan, orduları hezimete uğratan sadece ve sadece Cenab-ı Rabbül Alemin'dir. Ezeli planı gereği olayların gerçekleşmesi için sebepleri halk eden, onları harekete geçiren yine Allah Celle Celaluhu'dur. Kur'an-ı Hakim'de Allah'ın bu yüksek tasarruf ve iradesi konu edilirken şöyle buyuruluyor. Kulillahümme malikel mülk. De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, tu'til mülke men teşâ. Sen dilediğine mülkü verirsin, dilediğinde mülkü alırsın, dilediğini aziz kılar, dilediğini zelil kılarsın. Bütün hayır senin yedi kudretindedir ve şüphesiz sen her şeye gücü yetensin, kadir olansın buyrularak bu husus dile getirilmiştir. Bunun için kıymetli kardeşlerim, İslam mücahitleri, hak adına savaşan kimseler, cihad eden kimseler bir savaş elde ettiğinde kibirlenmemeli, böbürlenmemeli, çılgınlık göstermemelidir.
Bunun aksine onlara bu yardımı ve bu nusreti nasip eden, yardım ve nusreti, başarıyı onların lehine tecelli ettiren Allah Celle Celaluhu'ya daha çok yaklaşabilmenin imkanını aramalı, Allah'ı tesbih etmeli, takdis etmeli, hamd etmeli, şükretmeli ve istiğfarda bulunmalıdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de Nasr suresi ile Rabbini tesbih etmesi, hamd etmesi, şükretmesi ve ondan af dilemesi isteniyor. Kıymetli kardeşlerim, bu gerçeği bilen dört halife kazandıkları zaferlerde, fetihlerden sonra kendilerine bir pay ayırmaktan şiddetle kaçınmışlardır ve bu fetih ve başarının sahibinin Cenab-ı Hak olduğunu, güç ve kudretin yalnızca ve yalnızca ona ait olduğunu ifade ederek büyük bir tevazu ve teslimiyet göstermişlerdir. Kanuni Sultan Süleyman Han cennet mekan, devlet ricali ile birlikte deniz zaferinden dönen ordu-yu hümayını karşılamak üzere bulunuyorlar. Bütün herkes sevinç çığlıkları atıyor, seviniyorlar, zafere seviniyorlar. Kanuni Sultan Süleyman Han iki gözü iki çeşme, başını öne eğmiş ağlıyor. Hünkârım bu hal nedir dedikleri zaman bu zafer Allah'ındır. Allah bize bahşetti. Bundan kendimize bir pay çıkarmamız yakışık almaz. Bize düşen Allah'ı daha çok tesbih etmek, hamd etmek, şükretmek ve istiğfarda bulunmaktır buyurarak bir mücahitte, bir komutanda bulunması gereken şuuru dile getirmiş oluyor. Kıymetli kardeşlerim, ilahi kanunları ve tecellilerini hikmetleriyle en iyi bilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke-i Mükerreme'yi fethe giderken yanında kendisini Allah yoluna adamış 10-12 bin tane mücahidi vardı. Büyük bir orduyla gidiyor. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir tevazu, mahviyet örneği sergileyerek hem giyiminde, kuşamında, hem bineğinde, nevalesinde böyle tevazuyu elden bırakmamıştır. Ve Mekke-i Mükerreme'ye girer iken Ümmül Kur'aniye diye nitelendirilen, şehirlerin anası diye nitelendirilen Kabe-i Müşerrefe'nin olduğu o şehre girer iken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki gözü iki çeşme böyle eğilmiş gözyaşları içerisinde nemli gözlerle Mekke-i Mükerreme'ye giriyor. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir ömür yaşadı ki Allah Celle Celaluhu diğer peygamberlerin ömrüne değil de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrüne yemin ediyor. Le amruk, senin ömrüne yemin olsun ki innehum lefî sekratihim ya'mehun buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, normalde bir beşerin ömrüne yemin edilmez ama Allah Celle Celaluhu burada mühim bir şeye, önemli bir şeye yemin ediyor.
Çünkü nice peygamberler geldi geçti. Belki dünyayı istedikleri gibi nizama koyamadılar. Onlar görevlerini ifa ettiler ve öbür tarafa irtihal buyurdular. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 23 senelik peygamberliği süresince kısa bir sürede tarihin en büyük ve en yapıcı inkılabını gerçekleştirdi ve bir sistem inşa edip ortaya koyarak Dar-ı Beka'ya irtihal buyurdular. Kafirun suresi ile bir önceki sure ile Nasr suresi arasındaki bir ilişki nedir? Onu şöyle tanımlayabiliriz. Bir kimse kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun, ey kafirler ben sizin taptığınıza tapmam deyip küfre karşı, kafire karşı, batıl sistemlere karşı, ideolojilere karşı bir güzel tutum ortaya koyar ise onun akabinde اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْ, Allah'ın yardımı gelecek. Göklerin kapısı açılacak, Allah'ın yardımı gelecek ve fetihler ona müyesser olacaktır. Bizler de herhangi bir başarı elde ettiğimizde muzaffer ve mağrur bir komutan edasıyla hareket etmememiz gerekir. Tüm mücahitlere, tüm Müslümanlara, başarı elde eden her bir kimseye düşen Allah'a daha çok yönelmenin yollarını aramaktır. Daha çok hamd etmek, tesbih etmek, istiğfarda bulunmak ve Allah'ın nimetlerine şükretmektir. Allah Celle Celaluhu nimette nimetin sahibini görenlerden eylesin. Bu sure-i celileden payımıza düşen nasibi alabilmeyi ve ona göre yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve bu surede isimlerini almış olduğumuz cümle mübarek zevata başta Peygamberimiz olmak üzere salat ve selam eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.